Günlerce süren savaş, Abdullah İbni Zübeyir'in önerdiği taktikle kısa zamanda büyük bir zaferle sonuçlandı. Müslümanların eline geçen ganimet oldukça büyüktü. Süvarilere üçer bin dinar ve yayalara ise biner dinar hisse düşmüştü. İslam ordularının önündeki bu engel kaldırıldıktan sonra Hazreti Osman, Abdullah bin Nafi bin Husayn ve Abdullah bin Nafi bin Abdülkays'a hiç vakit kaybetmeden Cebelü Tarık'ı geçerek Endülüs'e girmeleri emrini verdi. Hazreti Osman'ın ordunun Endülüs'e geçişini istemesi, İstanbul'un batı yönünden sıkıştırılarak fethinin kolaylaştırılması düşüncesinden kaynaklanıyordu. O, komutanlarına şöyle diyordu: İstanbul ancak Endülüs tarafından fethedilebilir. Eğer orayı fethederseniz, İstanbul'u fethedenlerin ecrine ortak olacaksınız. Böylece Hazreti Osman zamanında Kuzey Afrika'daki fetihler tamamlanmış, İslam'ın karşısındaki en büyük güç olan Bizans'ın batıdan sıkıştırılması planları uygulamaya konulmuştur. Öte taraftan Muaviye bin Ebi Süfyan, Osman radıyallahu anh'den izin alarak Suriye sahillerinde oluşturduğu donanmayla Akdeniz'e açılmış ve Müslümanlar denizlerde de Bizans'a karşı varlık göstermeye başlamışlardı. Muaviye daha önce bu iş için Hazreti Ömer'e müracaat etmişti. Ancak Hazreti Ömer radıyallahu anh o an Müslümanların maslahatı bunu gerekli kılmadığı için izin vermemişti. Daha sonra şartlar bu iş için elverişli hale geldiğinden dolayı Hazreti Osman donanma inşasının lüzumuna kanaat getirmişti. Muaviye donanmasıyla denize açılarak Kıbrıs adasına çıktı. Abdullah bin Saad Mısır'dan onun yardımına gitti. Kıbrıs yıllık yedi bin dinar cizye ile İslam hakimiyetini tanımak zorunda kaldı. Bu yıl içerisinde Hazreti Osman değişik eyaletlerde Kur'an-ı Kerim'in okunması üzerine ortaya çıkan ihtilafları ortadan kaldırmak için çalışmalar başlattı. Kur'an-ı Kerim ilk olarak Hazreti Ebubekir zamanında bir araya getirilmişti. Zeyd bin Sabit'in başkanlığında yapılan bu çalışmada Kur'an-ı Kerim bir kitap haline getirilmiş ve bu ilk mushaf Ebubekir'den sonra Ömer radıyallahu anh'e geçmiş, onun şehadetinden sonra da Hafsa radıyallahu anh'ın elinde kalmıştı.
Azerbaycan seferi esnasında ordu içinde kıraat konusunda bir ihtilafın çıkması, ordu komutanı Huzeyfe bin Yeman'ı endişelendirmiş ve halifeden Müslümanların emin bir şekilde okuyabilecekleri bir mushafın çoğaltılmasını istemişti. Hafsa radıyallahu anh'ın yanında bulunan mushaf getirilerek çoğaltıldı ve bütün eyaletlere dağıtıldı. Bunun dışında kalan nüshaların tamamı toplatılarak imha edildi. Bu durum karşısında ashabın hayatta olanları oldukça rahatlamışlardı. Hazreti Osman, Resulullah Aleyhisselam'a ait olan Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'den sonra kendisine intikal eden mührü Medine'deki Ariz kuyusuna düşürdü. Onu bulacak olana büyük miktarda para vaadinde bulunmuş, ancak bütün aramalara rağmen bu mühür bulunamayınca Osman radıyallahu anh büyük bir üzüntüye kapılmıştı. Ondan ümidini kesince hemen bir mühür yaptırdı. Şehit edilene kadar parmağında kalan bu mührün kimin eline geçtiği tespit edilememiştir. İslam fetihlerinin sürekliliği ve elde edilen ganimetlerle insanların zenginleşmeleri refah seviyesini oldukça yükseltmişti. Bu durum, İslam'a uygun olmayan bir takım davranış biçimlerinin de ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında yetişen ve bu gelişmeleri endişeyle takip eden sahabiler, bu endişelerini yer yer ortaya koymaktaydılar. Bunlardan birisi de, zühd ve takvasıyla tanınan ve maddi varlıklardan muhtaç kimselerin yeterince istifade ettirilmediğine inanan Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'dir. O, Şam'da bazı uygulamalara karşı çıktığı ve düşüncelerini söylemekte ısrarlı davrandığı için Medine'ye çağrıldı. Ebu Zer, Medine'ye geldiğinde görüşlerini Hazreti Osman'a tekrarlamıştı. Bunun ardından halifeden izin isteyerek Medine'ye yakın bir yer olan Rebeze'ye gidip yerleşmişti. Hazreti Osman on iki sene hilafet makamında kalmıştır. Bunun ilk altı senesi huzur ve güven içerisinde geçmiş ve hiç kimse yönetimin uygulamalarından şikayetçi olmamıştır. Hazreti Osman, yaratılışındaki hoşgörüyle insanların serbestçe hareket edebilmelerine imkan sağlamıştı. Onun bu yapısından istifade eden eyaletlerdeki bir takım valiler, sorumsuz davranışlar sergilemeye başlamışlardı. Yükselen şikayetleri ani ve kesin kararlarla karşılayamayınca, yavaş yavaş bir fitne ve kargaşa ortamının oluşmasına zemin hazırlanmıştı.
Endülüs'ten Hindistan hudutlarına kadar çok geniş bir sahayı kaplayan devletin içinde çeşitli din ve ırklara mensup zımmi statüsünde topluluklar vardı. Bunlar mağlup düştükleri İslam devletine karşı her fırsatı değerlendirerek baş kaldırıyorlardı. Yahudi unsuruysa İslam ümmetini parçalayıp yok etmek için İslam'ın temel prensiplerini hedef almıştı. Müslüman olduğunu iddia ederek ortaya çıkan bir takım Yahudi asıllı kimseler, zuhur eden huzursuzlukları körükleyip fitne alevini her tarafa yaymaya çalışıyorlardı. Bunlardan birisi, etkili nifak hareketlerinin ortaya çıkmasını sağlayan ve tam bir komutacı olan Abdullah İbni Sebe'dir. İbn Sebe, Yemenli bir Yahudidir. O, samimi kimselerin haklı şikayetlerini kullanarak insanları Hazreti Osman'a karşı kışkırtıyordu. Bir taraftan Ricati Muhammed, yani Muhammed Aleyhisselam'ın tekrar dönüşü düşüncesini yaymaya gayret gösterirken, öte taraftan peygamberin peşinden hilafet hakkının Hazreti Ali radıyallahu anh'e ait olduğunu ve bunun da Allah tarafından belirlenmiş bir gerçekten başka bir şey olmadığını yayıyordu. O, Küfe, Basra ve Şam'da insanları kışkırtırken, Ebu Zer radıyallahu anh'in haklı çıkışlarını da kendisine malzeme yapmaya uğraşıyordu. Bir zaman sonra Muhammed bin Ebi Bekir ve Muhammed bin Ebi Huzeyfe de yapmış olduğu atamalardan dolayı Hazreti Osman'ı tenkit etmeye başladılar.